Of! Yemek saatini kaçırdım ya. Tek 10 dakika sürüyordu. Onu da kaçırdım. Her zaman hep geç kalıyorum. Buraya yetmemiş gibi de of. Okula da hep geç kalıyorum. Yetmemiş gibi de hep buraya da geç kalıyorum. Bu nasıl iş ya? Of ya. Üf, ne yapacağım ben ya? Ah! Neyse. Bu akvaryum ama çok güzel bir şeymiş ya. Acaba anneme babama mı sorsam bana da akvaryum alsınlar diye bu büyüklüğünde. Çünkü bahçemiz büyük, sığar oraya kesin. Evet evet, bir dahaki doğum günümü alsınlar. Evet evet diyeceğim onlara. Soracağım, evet evet. Bir dahaki sefere diyeceğim alsınlar benim doğum günümde böyle büyük bir akvaryumu. Wow. Balıklar da çok güzelmiş. İsmi nedir acaba? Bir tanesi böyle sarı mavi, herhalde sarı mavi balığı. Öbürküsü de kırmızı, beyaz, siyah. İsimleri acaba öyle midir? Evet evet öyledir kesinlikle, evet. Oo, çok güzel gözüküyor. Oo, yukarıya çıkmam lazım kesinlikle. Hey! Bakar mısınız balıklar? Hey, ben Arda. Gelin bakayım buraya. Of, hey! Gelseniz ya. Of. Ha, doğru ya. Bunlar <laughs> balıklar konuşamıyor. Balık dilinde mi deneyim o zaman? Blup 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 blup. Ah, onu da anlamıyorlar. Of. Wow! Köpek balığı mı? Aa, acayip güzel. Bir köpek balığı. Bu nasıl bir köpek balığıdır acaba? Televizyonda bunlar hiç böyle gözükmüyor. Çok tatlı gözüküyor ama bu burada. Birisinden bir sorayım, bunlara bir sorayım. Merhaba, ben Arda. Bir şey soracaktım. Bu ne bir köpek balığı? Merhaba, halo. Konuşmuyorlar bunlar. Neyse gidin hadi. Konuşmayın o zaman. Ben sizinle zaten konuşmak istemiyordum. Hayvanat bahçesine ne zaman gelsem ya da akvaryum, kimse benimle konuşmuyor ya. Neyse. Balıklara bir bakayım. Wow, bu ne? Aktopot mu bu? Aa, aktopot herhalde. Wow. Neydi bunların? Oktopot mudu? Neydi?
Bu balıklardan yüzmek istiyorum çok. Ama kimse de yok. Benim için yüzmek, balıklarla yüzmek. Kimse yok. Gireyim, ne olacak? Evet, buradan zıplayabilirim aslında. Mayomu da giydim aşağıma, banyo şortumu. Kimse de yok. Ah, nereden girsem acaba? Ha, orada başkaları. Aa, merdiven de varmış. Şimdi kimse görmeden oraya yukarı çıkacağım. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Ben burada duruyorum. Dü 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 dü. Banyo şortumu da giydim. Pantolonu indir. İçine zıplayalım. Ha. Ha, balık. Aa, balıklar da, aa tamam, fok balıkları için. Ha tamam, yemekleri herhalde. Yok yok yok, ben yapmak istemiyorum. Şimdi içine zıplıyorum. Oktoputla, köpek balıklarla yüzeceğim. Aa, uu! Aa! Yapmasana. <laughs> Aa, gıdıklanıyor, yapma. Rahat bırak beni oktoput. Biraz yüzmek istiyorum. Baba, baksana bir. Tek balıklar yok. Çocuk da var içinde. Ah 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 ah. Ne diyorsun sen ya? Hadi gel bakayım. Başka yere gidelim. <laughs> Görmediler beni bile. Çok iyi yüzücüyüm. Ah, çok üşüdüm. Ah, birisi geliyor. Saklanalım hemen. Oh, eşyalarım nerede acaba? Nereye koydum? Çıkmam lazım hemen. Of! Böyle gitmem lazım. <laughs> Oh, annem babam kızacak kesinlikle. Ama çok eğlenceliydi. Yani köpek balığı falan da hiçbir şey yapmadı. Neyse, bir dahaki sefere belki yine gelirim yine yüzmeye. Oh, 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 oh! Avak, bacağım kaydı. <laughs> Merhaba, merhaba. Ben Arda. Ben yeni işçiyim. <laughs>